Peki karaciğer yağlanması olanlar yumurta yerse iyileşme hızı artar mı? Aslında yumurta ile ilgili yine sorularımız var.
Yani karaciğer yağlanmasından korunmada yumurta yemek diye bir tedavi şekli yok. Ama yumurtanın karaciğer yağlanması açısından etkisi minimum, hatta hemen hemen hiç yok diyebiliriz. O nedenle iyi bir besin.
Hı hı.
Yani şeker karaciğeri yağlandırır. Meyvedeki fruktoz veya meyve karaciğeri yağlandırır.
Hı hı.
Alkol toksik etkisi nedeniyle bazı ilaçlar, başta parasetamol, parol vesaire toksik etkisi nedeniyle karaciğeri yağlandırır. Ama yumurta yardımcı bile olabilir yağlanmamasına.
Yumurtanın kalbe bir etkisi var mı peki yumurtayı tüketmenin?
Yumurta tüketmenin daha önce biliyorsunuz kolesterol meselesi nedeniyle çok fazla gündeme getirilmiş.
Evet.
Hatta son birkaç gün önce bir yayın daha yaptılar. Ee, hayır, eskisi bilgi doğru çıkıyor. Yumurtayı çok yemeyin, kolesterolünüz artıyor, kalp krizi artıyor.
Hep çıkıyor bunlar, evet.
Kesinlikle doğru değil. Hiçbir zaman hiçbir aklı başında hekim, biz bir defa bu şeyi, e, zokayı yuttuk.
Doğru değil.
Bir daha onu yutmayız.
Yaşadık.
Yani bunu bir defa yaşadık. Bizim önümüze bir araştırma koydular. Bu araştırma bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılmıştı. Yumurtayı tüketen grupla tüketmeyen grup arasında kalp damar hastalığı açısından ciddi farklar vardı. Kolesterol bakımından ciddi farklar vardı. Ama sonra anlaşıldı ki o deneyi yapanların kullandıkları yumurta Amerikan beslenme, yanlış beslenme kültüründe Amerikalılar şampiyondur. Amerikan yanlış beslenme kültürünün sabah kahvaltılarındaki bol un eklenmiş ve kavrulmuş, kızartılmış yumurta. Bizim kültürümüzdeki yumurta değil.
Tabii.
Haşlanmış yumurta değil. Dolayısıyla siz eğer yumurtayı yoldan çıkarmamışsanız, yakmamışsanız, daha doğrusu yak yani kavurmamışsanız, unu da ekleyip kavurmamışsanız, çünkü unu yaktığınız zaman biraz önce konuştuk, yakma yakarsın, yak, yumurtayı yumurta olmaktan çıkarırsanız yumurta sizi yakar tabii. Mesele şu, günde bir yumurta, eğer bypass ameliyatlı değilseniz, ailevi kolesterol yüksekliğiniz yoksa, kardiyoloğunuz parmak sallayıp kesinlikle dememişse belki günde bir yumurta yerine haftada dörtte, ama size birisi haftada dörtten az yumurta ye, üçten az yumurta ye sana zarar veriyor derse inanmayın.
Hı hı.
Şahit olarak da beni gösterebilirsiniz.
Evet.